Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Arkadaşlar ben video dışında birazcık şey yapmak istedim. Hani o ölmeme totemleri bulduğumuz yer var ya. Köşk işte. İşte ona gittim. Birazcık ölmeme totemi alacaktım. Yani almaya çalıştım. 4 tane buldum. 4 tane alabildim ama bir tanesini o sinir bozanlardan kaçarken gitti. Şu anda 3 tane ölmeme totemim var. Ama bunları hemen harcamayacağım. Sonra geldiğimiz yerde hani bizim küçük bir tane şeyimiz vardı ya. Sandığımız vardı. Bir de fırınlarımız vardı. İşte o yere geldim. Birden bir tane creeper geldi, patlattı orayı. Ben de dedim benim niye evim yok? Çok güzel bir ev planı vardı aklımda ama bunu video içinde yaparsam çok uzun sürecekti. Ben de temelini video dışında atayım. Diğerlerini video içinde yapayım dedim. Aklıma şöyle bir ev geldi. Diyeceğim de ben bu evin hepsini bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir ev. Çünkü malzemelerin toplaması gerçekten aşırı uzun sürdü. Böyle 1, 2, 3, 4 katlı bir ev. Gerçekten bina gibi çok güzel. Gelin hatta birazcık size evin içini göstereyim. Şöyle şurada bir tane sandık. Burada fırın, crafting table. 2 tane yatak. Bir tane büyü masası, bir tane taş geçidi, bir tane zırh askılı. Ondan sonra şurada yataklarım var. Buraya böyle sandıklar koydum. Çok güzel duruyor. İlk katını böyle tamamladım. Ama diğer katlarını daha doldurmadım. Şöyle şu ikinci katı. Şöyle şurada üçüncü katı. Üçüncü katın yanında şöyle bir yer var. Bunun içine su dolduracaktım. Hatta dur, şunları kesip yarım blok koyacaktım. Burası cam arkadaşlar. Bunun altı tamamen. O yüzden bazı bloklar koyulmasa da ben cam yaptım güzel durması için. Bunun altına yarım blok koyacağız. Oraya da su koyacağız. Ama daha yapmadım. Şimdi bugün birazcık madene ineceğiz. Benim kömürüm vardır inşallah. Varsa çünkü şey yapacağım. Bir sürü meşale yapacağım. Çünkü çok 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 karanlık oluyor. Oo, bayağı bir var. İyi. Bunları birazcık çubuk yapalım. Evet. Tamam. Yaptık. Şimdi şunları toplayalım.
Şöyle tamam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Evet, yap bir sürü meşale. Tamam, 32 tane gayet güzel. Çünkü madenim çok az. Bir tane daha demir seti yapacağım. O demir seti de zırh askılarını atacağım. Şuradan inelim. Küreğim var mı? Var ama tahtalı. Demirden yapmaya ne gerek var? Şimdi bizim elmas kazmamız vardı. Onun da aşağılara inelim. 12'ye kadar geleceğim. Şu anda 55'teyiz. 12'ye kadar geleceğim. 12'den sonra kazmaya başlayacağım. Bir dakika. Şöyle. Lav gelmesin. Bir anda altımıza lav gelirse %100 öleceğiz. O yüzden ölmeme totemi kalsın. Bir önceki videoda kamerayı açtığım için yorumlar kapanmış. O yüzden artık hiç kamerayı açmayacağım. Bari bir tane demir denk gelsin ya alta inerken. Bir de lavlı su şeyi bulmamız lazım. Çünkü onunla obsiden yapıp Nether'a gidip Nether'dan Blaze arayıp sonra bir de Netherite arayıp o bakır. Evet, ilk bakırımız. Oo, zombi sesi geliyor. Envanterim mi dolu benim ya? Niye alamıyorum lan ben bunu? Envanterim mi dolu? <sighs> Şimdi neyi çıkaracağım ki? Ya ben niye doldurmadım, şey yapmadım ki ya? Uf, zombi sesleri geliyor. Çok fena hem de. O bende yatak var bir tane daha. Onu da eve koyarız. Bir de su şurada dursun da bakır almaya çok alalım mı ya? Bilmem, alalım. Maden madendir çünkü. Ne işimize yarayacaksa. Oho, çıktım da çok çıkıyor ya. Envanterimde olacak, almayacağım ben. Yeter o kadar. Evet, inmeye devam edelim. 20'deyiz. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. Bir madene bari gitseydik ya. Tamam, da çok indik. Şimdi şöyle kazacağız. Bir maden arayacağız.
Acaba ben videoyu durdursam, maden bulunca açsam. Bence de ya. Şimdi ben büyük bir maden arayayım kaza kaza. Ondan sonra videoyu açarım kaydım. Şöyle dur. Hadi ya. Heh. Yok, maden yok etrafta. Maden yok. Yok, hiçbir şey yok ya. Ya bir tanecik madene düşsem ölür müsün oyun ya? Bıktım ya. Derin kayrak taşına geldim. Bir tane maden yok mu ya? Ya bir tane madenim çok... Oh! Oh! Lan ne oluyor? Oh! Oh! Antik şehir burası. Ne oluyor lan? Oo, antik şehire düştük ya. O çok karanlık. Buralarda sandık var mıdır ya? Varsa da Warden'a görünmeden nasıl açacağım acaba? Şimdi şöyle yere şey yapsam duyar mılar beni? Duyma ne olur. Duymadı, tamam. Acaba gece görüşü iksiri yapıp da mı gelsem ya? Aynen aynen. Ben gece görüşü iksiri alıp geleyim. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet. Şu anda gece görüşü iksirliyim ve şu anda demir setliyken dip darka düştüm yani. Bu yün mü? Yün, evet yün. Kazarsam sesi çıkar mı? Etrafta skalk sensörü yok ki. Abi bildiğin antik şehire düştüm ya. Şuradaki yünleri kırsam acaba ses çıkar mı? Çıkma. Yün mü ki bu? Aldın mı? Almadım. Çünkü envanterim dolu. Şunu atayım bir. Gri yün. Evet, yes be. Şimdi bunların hepsini kazalım. Neyle kazılıyor bu? Kürekle mi? Herhalde.
Kas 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 kas. Ne kadar alırsak o kadar da güzel. Abi ben shift'te değilim. Tamam. Keşke süratli gizlilik büyüsü çıksa. Ne kadar iyi olur ya. İyi, tamam tamam. Burası neresi? Sandık var mı ya? Burada şey mi var? Spawner mı var ya? Dur. Yünüm bitti, yünüm bitti. Oh, mumlar var. Ruh kumu üzerine. İşte de yürümek çok zor ya. Ayağa kalktım. Ayak sesimi alıyor mu ya? Skalk şeyleri yok ki burada. Ah, ayva. Gördüm orada. İşte orada. <laughs> Çağıralım mı Warden'ı? Warden'ı çağıralım mı? Sonuçta ölürsek bir şey olmuyor. Seride atlasam ses çıktı mı? Bence çağıralım ya. Hadi erkek ya. Warden çağırıyor ya. <laughs> Çağırsam mı acaba, yoksa biraz daha gezelim bence. Çünkü sandık olabilir. Sandıklardan da güzel şeyler çıkıyor olabilir. İnşallah sandık vardır. Şöyle gidelim. Arkadaşlar, herkesin Ramazan ayı kutlu olsun. Şimdi aklıma geldi, o yüzden. <gasps> Ses çıktı. Çıktı. Ay, yapma, yapma, yapma sakın, sakın deme. Ne olur, nereden çıkıyor, nereden çıkıyor? Ya elmas görmüştüm, onu kassaydım bari. Abi çıkacak mı? Çıkacak mı? Çıktı mı? Çıkmadı. Uf. Şimdi bunun yanında başka var mı? Bunu kazacağım. Abi gelme, ses çıkma ya. Çıkacak şimdi abi ya. Çıkma sakın. Çok korkuyorum. Geç. Gelme. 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 Şuradaki elması kazayım. Başka bir şey istemiyorum. Orada da elmas var. Abi kazarsam şey olacak. Yün var mı ya? Yün alalım. Biz bayağı bir.
Yün yapıp mı gelseydim ya? Bence de ben buranın bir koordinatını şey yapayım. <gasps> Yalnız şu anda ölürsem koordinatı kaydet. Kaydet hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Koordinat kopyalandı. İyi tamam. Koordinat kopyalandı. Bir de ben kağıda yazayım. Şöyle eksi 1100 1143 eksi 44, ay eksi yazdım yanlış. 1100 109, tamam iyi. Şimdi biz buradan Warden'ı çağıracağız. Ama elmasları kassaydık ya.